Herkese merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün terbiyeli mercimek patateslerimiz de şöyle 1-2 dakika kadar kavruldu. Hemen içerisine bir kaynatmış olduğum suyumu 6,5 su bardağı kadar su ekliyorum. Evet, şimdi terbiyesi için 3 yemek kaşığı yoğurt koydum bir kasenin içerisine. Şöyle yarım yemek kaşığı kadar tereyağımı kullanıyorum. Aldım. İçerisine şu naneyi içerisine koydum şöyle. Çorbamız da hazır arkadaşlar. Gerçekten Herkese merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz.
Gerçekten.
Bugün terbiyeli mercimek çorbası yapacağız. Mercimek çorbasının bütün çeşitlerini yaptım daha önce. Bir de terbiyelisini, yani yoğurtlu yumurtalı terbiye yapacağız içerisine. Şöyle tenceremizin içerisine 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağımı koydum ve bir adet küçük doğramış olduğum soğanımı da içerisine koydum. Şimdi soğanlarımız güzelce kavrulacak arkadaşlar. Soğanlarımız kavrulduktan sonra içerisine bir adet yine küçük küçük küp küp doğramış olduğum patatesimi koyacağım. Benim evde havuç kalmamış. Dilerseniz siz bir tane de havuç rendeleyebilirsiniz. Bu aşamada şöyle bir yemek kaşığı kadar da tereyağı ekledim. Şimdi soğanlarımız güzelce bir kavrulsun. Soğanlarımız biraz kavruldu. Bakın bu aşamada içerisine havuç eklemesi yapabilirsiniz. Hemen bir adet bir orta boy patatesi de böyle küçük küçük küpler halinde doğradım. Bunu da güzelce şöyle bir iki dakika kadar kavuracağız. Patateslerimiz de şöyle 1-2 dakika kadar kavruldu. Hemen içerisine bir su bardağı, 200 miligramlık bir su bardağıyla kırmızı mercimek koydum. Bunu da güzelce yıkadım arkadaşlar, süzdürdüm. Şimdi mercimekle birlikte tekrar bir daha kavuracağız. Ardından ben bir kenara su koydum kaynaması için. Yaklaşık 6-6,5 su bardağı da su ekleyeceğiz. Suyumuz kaynayınca mercimeklerimiz de kavrulduktan sonra üzerine suyumuzu koyacağız. Mercimekler yumuşayıncaya kadar pişireceğiz. Evet, şimdi terbiyesi için 3 yemek kaşığı yoğurt koydum bir kasemin içerisine. Şöyle içerisine yarım da limon sıkıyorum. Bir adet de yumurtanın sarısını koyacağım. Bakın. Şimdi güzelce bunu çırpıyorum. Bu arada mercimeklerimiz de güzelce haşlandı. Mercimeklerimizi hemen şimdi bir blenderdan geçirelim.
Bakın haşlandı. Hemen şöyle bir blenderdan geçiriyorum. Evet, blenderdan geçirmiş olduğum çorbamın şimdi içerisine şöyle yapmış olduğum terbiyenin içerisine birazcık çorba ekleyeceğim ki kesilmemesi için. Bunu şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Ve yavaş yavaş çorbamızın içerisine ekliyoruz. Tekrar bir karıştırıyoruz. Çorbamızın altını açıyoruz. Çorbamız kaynadıktan sonra da üzerine nanesini yakacağız. Şimdi yarım yemek kaşığı kadar tereyağımı tavamın içerisine aldım. İçerisine şöyle 2 çay kaşığı kadar nane, 1 çay kaşığı da pul biber ekliyorum. Bunları da güzelce şöyle kızdıracağız. Ve çorbamızın içerisine koyacağız. Bu arada şöyle çorbanın kıvamını da size göstermek istiyorum. Bakın ipek gibi oldu. Gerçekten de kremalı gibi. Müthiş bir görünümü var. Kıvam olarak da çok harika oldu arkadaşlar. Hemen nanemizi üzerine dökelim. Nanemizi de içerisine <clears throat> koyduk. Şöyle içerisine biraz da çorba ekledik. Bakın şimdi çorbamızın kıvamı gerçekten de müthiş oldu arkadaşlar. Hemen şimdi sunum tabağımıza da alalım çorbamızı. Evet, çorbamız da hazır arkadaşlar. Gerçekten de müthiş bir lezzet oldu. Mercimek çorbasını bundan sonra böyle terbiyeli bir şekilde denerseniz siz de çok memnun kalacaksınız. Evet, bugünlük benden bu kadar. Yapıp denemek isteyen herkese afiyet olsun. Yaptıklarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Diğer videolardan haberdar olmak istiyorsanız da bildirim zilini açmayı unutmayın efendim. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun efendim.